Nevşehir'de yeni yılın ilk pazar fiyatlarını sizler için araştırdık. Pazar esnafı fiyatlarında değişiklik olmadığını ifade ederken vatandaşlar ise pazar fiyatlarının pahalılığından şikayetçi oldular.
Yeni yılın ilk haftasından pazar fiyatlarını sizler için araştırdık. Hadi gelin hep birlikte haberimizi izleyelim.
Geçen haftaya göre aynı. Portakal geçen hafta üçe on'du. Bugün gene üçe on. Elma dört lira. Mandalinler üç kilo ona var. dört liraya var. İşte domates çeşitleri de bizde yok yani, arkadaşlarda da aynı devam ediyor. Bir sıkıntı yok.
Biraz pahalı ama bu hayat şartlarından dolayı yani. Pahalı değil ki yani aşırı bir uçurum fiyatı yok. Zaten ekimden dolayı, tersten dolayı, milletin şeyinden dolayı, selden dolayı biraz fiyatlar yüksek ama yine de normal yani, aşırı değil. Yani diğer şehre bakaraktan Nevşehir en ucuzu Nevşehir. Memleketin en ucuz meyvesini sebzesini yiyen Nevşehir'dir. Elma dört lira üç kilo lira. İstanbul'da yedi liraymış, sekiz liraymış. İstanbul bizi alamaz ama Türkiye'nin en ucuz sebzesi yeri, satış yeri bura.
Fiyatlarda şu anda biraz oynama var, kıpırdandı. Fiyatlar yükseldi şu anda.
Yüksek ablacığım. Hiç değişiklik yok yani. Aynı. Hiç değişme yok.
Marketten mi? Market daha pahalı diyorlar.
Pazar fiyatları
Ben gitmedim ama gidecek işte. Arkama bir tane yelek aldım yüz bin lira.
Pazar fiyatları nasıl?
Pazarda pahalı, pazarda pahalı. Şuna da işte dünyanın parasını verdik. Yirmiyi kokulayalım koyalım.
Vallahi daha yeni girdim ama tuzlu. Hiçbir şey ucuz değil. Bize maaşa zam veriyor. Ama bizimkinin yarısını aldı vermeden. Bu kadar olmaz.
Bu insanlar ne yapsın? Yiyeceğimizi alamıyoruz, yiyeceğimizi yiyemiyoruz, giyeceğimizi giyemiyoruz. Her şey ateş pahası.
Hadi biz neyse.
Verdiğim maaşı gerisi geri aldı.
Evi kirada olana, üç çocuğu olana ne yapacaklar?
Okul, okul okutanlar mesela ne yapsınlar ya?
Bir de bunu düşünsünler.
İşi gücü olmayanlar ne yapsın?
Heh. Hep bana röp bana demesinler.
Bu esnaf ne yapsın? Biz onlara kızıyor, pahalı veriyorsunuz diye ondan da önce pahalı alıyorlar.
Bunlar
Fiyatlarda herhangi bir değişiklik yok. Aynı devam ediyor. Hayat da devam ediyor. <laughs> Başka da bir şey yok.